Bölüm 32. Zayıf, güçsüz, adı anılmayan Müslümanların değerleri. Ve Rabbinin hoşnutluğunu umarak sabah ve akşam ona yalvarıp yakaranlarla birlikte sen de sabret. Dünya hayatının cazibesine kapılarak gözlerini onlardan ayırma. 18 Kehf 28. Hadis 254. Harise İbni Vehb, Allah ondan razı olsun, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim dedi. Size cennetliklerin kimler olduğunu bildireyim mi? Alçak gönüllü olması nedeniyle hem kendisi zayıf ve hem de halk tarafından hor görülüp hiçe sayılan her zayıf kişidir ki Allah'a yemin etseler Allah onların yemin ve isteklerini yerine getirir. Size cehennemliklerin de kimler olduğunu haber vereyim mi? Katı yürekli, kaba, kurularak yürüyen kibirli kimselerdir. Hadis 255. Ebul Abbas Sehl İbni Sa'd es-Saidi, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Bir gün Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanından bir adam geçti. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem oturan kimseye şu adam hakkında ne dersin diye sordu. O da vallahi ileri gelen hatırlı bir kişidir. Birini nikahlamak isterse isteği kabul edilir. Aracılık yaparsa sözü dinlenir diye cevap verdi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sustu. Sonra oradan biri daha geçti. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine yanındaki adama ya bu adam hakkında ne dersin diye sordu. O adam da bu fakir Müslümanlardan biridir. Bir kıza talip olsa istediği kız verilmez. Birine aracılık etse ricası kabul edilmez. Konuşmaya başlarsa sözü dinlenmez dedi. Bunun üzerine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu fakir olan kimse dünya dolusu kadar öteki adamdan daha hayırlıdır.
Hadis 256. Ebu Said el-Hudri'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Cennet ile cehennem münakaşa ettiler. Cehennem, bende zorbalar ve kibirli kimseler var dedi. Cennet ise, bende ise ihtiyaç sahibi yoksullar ve zayıf insanlar var dedi. Bunun üzerine Allah onların çekişmelerini şöyle halletti. Ey cennet! Sen benim rahmetimsin. Seninle dilediğime rahmet ederim. Ey cehennem! Sen de benim azabımsın. Dilediğime azab ederim. Ben ikinizi de dolduracağım. Hadis 257. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamet günü dünyada büyük tanınan iri yarı bir adam gelir ki onun Allah yanında sinek kanadı kadar bile değeri yoktur. Hadis 258. Yine Ebu Hüreyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre siyah bir kadın veya siyah bir genç mescidi süpürüp temizlik işlerini yapardı. Bir ara Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kadını veya genci göremeyince onun nerede olduğunu sordu. Öldü dediler. Bunun üzerine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bana haber verseydiniz ya buyurdu. Ashab sanki bu garip kimseye önem vermemişlerdi. Fakat Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bana onun mezarını gösterin buyurdu. Mezarını gösterdiler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun cenaze namazını kıldıktan sonra şöyle buyurdu. Şu kabirler karanlıklarla doludur. Üzerine kılacağım namazdan dolayı Allah onların kabirlerini aydınlatır. Hadis 259.
Yine Ebu Hüreyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu bize aktarmıştır. Saçları dağınık, tozlanmış ve kapılardan kovulmuş nice kimseler vardır ki bir şey hakkında bu şöyle olacak diye yemin etseler Allah onun yeminini yerine getirir ve duasını kabul eder. Hadis 260. Üsame'den, Allah ondan razı olsun, bildirildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben cennetin kapısında durdum. Gördüm ki girenlerin çoğunluğu darlıkta yaşayan muhtaç kimselerdi. Zenginlerse hesapları görülmek üzere alıkonulmuştu. Kesin olarak cehennemlik olanlarınsa ateşe girmeleri emrolunmuştu. Cehennemin kapısında durdum ve baktım oraya girenlerin çoğu da kadınlardı. Hadis 261. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Üç kişiden başka beşikte konuşan olmamıştır. Bunlardan biri Meryem oğlu İsa, diğeri Cüreyç'le macerası olan çocuktur. Üçüncüsü ise hadisin sonunda anlatılacak çocuktur. Bebeklik çağında konuşan başka çocuklar da vardır. Bu hadiste anlatılan bu üç kişidir. Cüreyç ibadete düşkün bir kimseydi. Yüksek bir yeri ibadethane edinerek orada ibadete koyuldu. Bir gün namaz kılarken annesi gelip Cüreyç diye seslendi. Cüreyç kendi kendine, Ya Rabbi, anneme cevap mı versem yoksa namaza mı devam etsem diyerek namazına devam etti. Annesi de dönüp gitti.
Ertesi gün namaz kılarken annesi yine geldi ve Cüreyç diye seslendi. Cüreyç yine kendi kendine, Ya Rab, anneme cevap vermekle namaza devam etmek arasında kaldım diyerek yine namazına devam etti. Ertesi gün namaz kılarken annesi yine geldi ve Cüreyç diye seslendi. Cüreyç de içinden, Ya Rabbi, anneme mi cevap versem yoksa namaza mı devam etsem diyerek yine namazına devam etti. Bunun üzerine annesi, Ey Allah'ım, Cüreyc'in canını fahişelerin yüzünü görmedikçe alma diye beddua etti. Bir gün İsrailoğulları Cüreyç ve ibadete düşkünlüğü hakkında konuşuyorlardı. Güzelliğiyle meşhur bir fahişe de oradaydı. Eğer isterseniz ben onu baştan çıkarabilirim dedi. Ve Cüreyc'in peşine takılıp kendini ona arz etmek istediyse de Cüreyç asla iltifat edip dönüp bakmadı bile. Cüreyc'in yoldan çıkmayacağını anlayan bu kadın Cüreyc'in ibadethanesine sığınan bir çobana geldi ve onunla ilişki kurarak çobandan hamile kaldı. Çocuğunu dünyaya getirince çocuğun Cüreyç'ten olduğunu ileri sürdü. Bunun üzerine halk Cüreyc'in yanına varıp onu ibadethanesinden çıkardılar. İbadethanesini yıkıp kendisini dövmeye başladılar. Cüreyç ne yapıyorsunuz deyince, sen bu fahişeyle zina etmişsin. Bu çocuğu senden doğurmuş dediler. Cüreyç, çocuk nerededir diye sordu. Çocuğu alıp ona getirdiler. Cüreyç, bırakın beni de namaz kılayım dedi. Namazı kılıp bitirince çocuğun yanına gelip karnına dürttü ve ey çocuk, baban kimdir diye sordu. Çocuk da babam falan çobandır diye cevap verdi. Bunun üzerine halk Cüreyc'e dönerek onu öpmeye ve okşamaya başladılar ve sana altından bir ibadethane yapacağız dediler. Cüreyç ise hayır, ibadethaneyi önceden olduğu gibi çamurdan yapın dedi ve öylece yaptılar.
Beşikte konuşan üçüncü çocuğun durumu da şöyledir. Çocuğun biri günün birinde annesini emerken güzel bir ata binmiş, iyi giyinmiş, yakışıklı bir adam oradan geçti. Çocuğun annesi, Allah'ım benim çocuğumu da böyle yap diye dua etti. Çocuk memeyi bırakarak atlıya döndü ve onu süzerek Allah'ım beni onun gibi yapma dedi ve sonra emmeye koyuldu. Ebu Hureyre der ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şahadet parmağını ağzına koyarak çocuğun emişini hikâye ettiği hali gözümün önündedir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözüne şöyle devam etti. Zina ettin, hırsızlık yaptın diye dövülen bir cariyenin, köle kadının yanından geçtiler. Cariye ise hasbiyallahu ve ni'mel vekil. Bana Allah'ım yeter. O ne güzel vekildir diyordu. Durumu gören anne, çocuğumu bunun gibi yapma diyordu. Çocuksa yine memeyi bıraktı ve cariyeye bakıp Allah'ım beni onun gibi yap dedi. Bundan sonra anne ile çocuk konuşmaya başladılar. Anne, yakışıklı bir adam geçti. Allah'ım benim oğlumu da bu gibi yap diye dua ettim. Sen ise Allah'ım beni onun gibi yapma dedin. O cariyeyi hırsızlık ettin, zina ettin diye döverek götürdüler de ben de Allah'ım çocuğumu onun gibi yapma dedim. Sen ise beni onun gibi yap dedin. Sebebini anlayamadım deyince çocuk şöyle cevap verdi. O adam zalim ve merhametsizin biriydi. Bu sebeple beni bu gaddar gibi yapma dedim. O cariyeyi ise zina etmediği halde zina ettin, hırsızlık yapmadığı halde hırsızlık yaptın diye dövüyorlardı. Bunun için de beni onun gibi yap diye dua ettim dedi.